İlker İnanoğlu kimdir? İlker İnanoğlu, 20 Ağustos 1965 tarihinde İstanbul'da doğmuştur. Yönetmen Türker İnanoğlu ve oyuncu Filiz Akın çiftinin oğludur. Sezer İnanoğlu'nun kuzenidir. Yurtdışına okumaya gittiğinde 10 yaşındaydı. O dönemde anne ve babası boşandı. Eğitimini İsviçre'nin Cenevre şehrindeki Leman Koleji'nde 1986 yılında tamamladı. Yüksek lisansını, Amerika Birleşik Devletleri'nde Los Angeles'ta sinema üzerine yaptı. Konuşmaya ve yürümeye başladığında sinemaya başladı. Sinemadaki ilk önemli rolünü Türker İnanoğlu'nun Yumurcak adlı filminde oynadı. Daha önceki yıllarda Zeynep Değirmencioğlu ve Parla Şenol gibi kız çocuk yıldızların olduğu filmler büyük beğeni ile seyredilince, Yumurcak olarak İlker İnanoğlu da ilgi toplamıştır. Türk sinemasının ünlüleri İlker'in en yakın dostları oldu, onların kucağında büyüdü. Antalya Film Festivali'nde en iyi çocuk oyuncu ödülünü kazandı. İlker İnanoğlu, çeşitli sinema ve dizi filmlerde oynadı. Uğurkan Erez Ajansı'na bağlı olarak çalışmaktadır. Yönetmenliğini Orhan Oğuz'un yaptığı, yapımcılığını Türker İnanoğlu'nun üstlendiği Arka Sokaklar adlı dizide emniyet amiri rolünde olarak Zafer Ergin, Şevket Çoruh, Özgür Ozan, Can Nergis, Alp Korkmaz ile birlikte oynadı. 2012 yılında Türker İnanoğlu'nun yapımcılığı ile Alev Alev adlı dizide İlker İnanoğlu, Rojda Demirer, Berk Oktay, Hande Soral ile beraber başrolde oldu. Evlilikleri, birinci evliliği, İlker İnanoğlu, 1986 yılında Biricik Suden'le evlendi, 1988 yılında boşandı. İkinci evliliği, Los Angeles'ta sinema master'ı yaparken Hollywood ünlülerinin kuaförü Amerikan eşi Çoğul ile evlendi. Berker D. 1996 adında bir oğlu oldu. Boşandılar. Üçüncü evliliği, 2006 Şubat'ında Yeşim Salkım ile evlendi ancak bu evlilik de uzun sürmedi. Şubat 2007'de boşandı. Dördüncü evliliği, Aralık 2011 ayında tanıştığı Zeynep Mutlu ile Aralık 2013 ayında ABD, Miami'de evlendi. 2017 Ocak ayında boşanma kararı aldılar.